Soruya bakalım mı? <clears throat> Resme göre e, boşluğa ne gelir? Şimdi resme bakacağız çocuklar. Ha, bu arada hoş geldiniz. E, resme bakalım mı? Pembe giymiş, elbise pembe. Saçlar pembe, ayakkabı pembe. Pembeyi seviyor bence, evet. Cevap mavi, yani pembe. Soruya bakalım. Topun rengi ne? Ne renk top? Mavi, beyaz. Mavi, beyaz. Zor değil. Devam. Soruya bakalım. Kaç tane kırmızı balon var? Kırmızı balon. Kırmızı balonları say. Dört tane. Vay. Çok güzel. Güzel güzel. Çok güzel.
Biraz zorladı. Bu zorladı. Bunu sınıfta bakarız ya. Bu da kolay. Ya otuz kişi doğru yapmışım. E bu da kolay. Herkes doğru yapmış. Herkes. Devam. Çok güzel. Helal. Herkes doğru yapmış. Son soru. Süper. Harika. Herkes doğru yapmış. Podyuma bakalım mı kim birinci olmuş? Bunu izleyelim beraber. Hatice iki, üçüncü. Erdin, Ahmet Erdin. Kazanan Miray iki D. Elif Miray.
Sümeyye dört, onu bakarız. <clears throat> Ama şey var burada, e, fark yok. Yani sekiz bin altı yüz, sekiz bin altı yüz, evet sekiz bin beş yüz. Çok güzel bence. Çok güzel. Alışıyorsunuz. Çok güzel. Hoşuma gidiyor. Bravo gençler. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın yavrularım. Hadi bakalım.